Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizde sabunun gücünü göstereceğim size. Malzemelerimiz süt, gıda boyası, sıvı sabun ve pamuklu çubuk olacak. İlk önce sütümüzü alıp kap-, bir kabın içine boşaltacağız.
Geçen A K P'nin biriydi. Ellerim kırılaydı.
Ondan sonra çok az bir şekilde damlatarak gıda boyasını koyacağız.
Esnaf. Ellerim kırılaydı. Bir daha olsun, bir daha olsun.
Bunun karışmasını bekleyeceğiz. Ve pamuklu çubuğu alıp sıvı sabunumuzun içine batıracağız. Batırdıktan sonra pamuklu çubuğu yaptığımız sütün içine değdireceğiz ve sabunun gücünü gösteriyorum. İçindeki bakterileri sağa ve sola etrafına savuşturuyor.